Ya Gafur, ya Halık, ya Hakim, akıl veresin, ilim veresin, din veresin. Allah Allah, Allah Allah, Allah eyvallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah, Ali Veliyullah. Ya Erhamer Rahimin, her şeye kadir sensin, her yerde hazır nazır sensin. Keremi, rahmeti bol sensin, esirgiyen, bağışlayan sensin. Ya Rabbi, Ya Rahim, Ya Halim, helal nimetler nasip eyle, hayırlı evlat nasip eyle, güzel işler nasip eyle, iyiyle doğruyla dost eyle. Dilekleri, muratları, duaları dergah izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Kadir, ya Kerim, ya Celil, sıhhat veresin, birlik veresin, ver kalbe şükran, dile rahmet, darda divanda verme zahmet. Ya Gafur, ya Halık, ya Hakim, akıl veresin, ilim veresin, din veresin, iman veresin, sadık edesin, devlet veresin, nefsi mağlup edesin. Ya dost, ya Ali, ya Veli, zulme zulmete düşürme, kin verme, keder verme, nifak verme, haset verme. Ya evvel, ya ahir, ya batın, ya zahir, bize sabır ver, izan ver, bize cemal ver, kemal ver, göze kuvvet ver, ele hüner ver, kalbe sevda ver, kudret ver. Ya Rezzak, ya Gani, ya Gafur, dosta mahcup etme bizi, gayrıya muhtaç etme bizi, kerem kanisin, affet bizi. Ya Fettah, ya Hafız, ya Samet, İlah sensin, mabut sensin, veren sensin, alan sensin, malik sensin. İsmin hakkı için bağışla bizi, ağlatma, sevindir, güldür bizi. Ya Ahad, ya Vahid, ya Settar, dertlerimize derman ver, hastalarımıza şifa ver, koruyanlarımıza kuvvet, göçene rahmet, gayba selamet ver, hazıra merhamet, şefkat ver. Ya Habib, ya Hak, ya Kebir, ya Muhammed Mustafa, ya Ehli Aba, ya Murteza. Duamızı dergahında kabul eyle, şefaat eyle, medet eyle, yaramıza derman eyle, bizi affeyle. Nuru Nebi'den ola, Keremi Ali'den ola, gerçeklerin sonsuz demine Allah eyvallah.
Allah Allah, Allah Allah, Allah eyvallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah, Ali Veliyullah. Ya Erhamer Rahimin, her şeye kadir sensin, her yerde hazır nazır sensin, keremi, rahmeti bol sensin, esirgiyen, bağışlayan sensin. Ya Rabbi, Ya Rahim, Ya Halim, helal nimetler nasip eyle, hayırlı evlat nasip eyle, güzel işler nasip eyle, iyiyle doğruyla dost eyle, dilekleri, muratları, duaları dergah izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Kadir, ya Kerim, ya Celil, sıhhat veresin, birlik veresin, ver kalbe şükran, dile rahmet, darda divanda verme zahmet. Ya Gafur, ya Halık, ya Hakim, akıl veresin, ilim veresin, din veresin, iman veresin, sadık edesin, devlet veresin, nefsi mağlup edesin. Ya dost, ya Ali, ya Veli, zulme zulmete düşürme, kin verme, keder verme, nifak verme, haset verme. Ya evvel, ya ahir, ya batın, ya zahir. Bize sabır ver, izan ver, bize cemal ver, kemal ver, göze kuvvet ver, ele hüner ver, kalbe sevda ver, kudret ver. Ya Rezzak, ya Gani, ya Gafur, dosta mahcup etme bizi, gayrıya muhtaç etme bizi, kerem kanisin, affet bizi. Ya Fettah, ya Hafız, ya Samet, İlah sensin, mabut sensin, veren sensin, alan sensin, malik sensin. İsmin hakkı için bağışla bizi, ağlatma, sevindir, güldür bizi. Ya Ahad, ya Vahid, ya Settar, dertlerimize derman ver, hastalarımıza şifa ver, koruyanlarımıza kuvvet, göçene rahmet, gayba selamet ver, hazıra merhamet, şefkat ver. Ya Habib, ya Hak, ya Kebir, ya Muhammed Mustafa, ya Ehli Aba, ya Murteza. Duamızı dergahında kabul eyle, şefaat eyle, medet eyle, yaramıza derman eyle, bizi affeyle. Nuru Nebi'den ola, keremi Ali'den ola, gerçeklerin sonsuz demine Allah eyvallah. Allah Allah, Allah Allah, Allah eyvallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah, Ali Veliyullah. Ya Erhamer Rahimin, her şeye kadir sensin, her yerde hazır nazır sensin, keremi, rahmeti bol sensin, esirgiyen, bağışlayan sensin.
Ya Rabbi, Ya Rahim, Ya Halim, helal nimetler nasip eyle, hayırlı evlat nasip eyle, güzel işler nasip eyle, iyiyle doğruyla dost eyle. Dilekleri, muratları, duaları dergah izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Kadir, Ya Kerim, Ya Celil, sıhhat veresin, birlik veresin, ver kalbe şükran, dile rahmet, darda divanda verme zahmet. Ya Gafur, Ya Halık, Ya Hakim, akıl veresin, ilim veresin, din veresin, iman veresin, sadık edesin, devlet veresin, nefsi mağlup edesin. Ya dost, ya Ali, ya Veli, zulme zulmete düşürme, kin verme, keder verme, nifak verme, haset verme. Ya evvel, ya ahir, ya batın, ya zahir, bize sabır ver, izan ver, bize cemal ver, kemal ver, göze kuvvet ver, ele hüner ver, kalbe sevda ver, kudret ver. Ya Rezzak, ya Gani, ya Gafur, dosta mahcup etme bizi, gayrıya muhtaç etme bizi, kerem kanisin, affet bizi. Ya Fettah, ya Hafız, ya Samet, İlah sensin, mabut sensin, veren sensin, alan sensin, malik sensin. İsmin hakkı için bağışla bizi, ağlatma, sevindir, güldür bizi. Ya Ahad, ya Vahid, ya Settar, dertlerimize derman ver, hastalarımıza şifa ver, koruyanlarımıza kuvvet, göçene rahmet, gayba selamet ver, hazıra merhamet, şefkat ver. Ya Habib, ya Hak, ya Kebir, ya Muhammed Mustafa, ya Ehli Aba, ya Murteza. Duamızı dergahında kabul eyle, şefaat eyle, medet eyle, yaramıza derman eyle, bizi affeyle. Ve şükran, dile rahmet, darda divanda verme zahmet. Ya Gafur, ya Halık, ya Hakim, akıl veresin, ilim veresin, din veresin, iman veresin, sadık edesin, devlet veresin, nefsi mağlup edesin.